Bu videomuzda yol kopuğu nasıl bulunur onu izah edeceğim. Öncelikle tamir edeceğimiz cihazın şemasını elimizde bulunması gerekiyor yol kopuğunu bulabilmek için. Onun için de ben 4G, General Mobile 4G cihazımızın kulaklık sesinin çıkmadığını varsayarak yol kopuğunun nasıl bulunacağını izah edeceğim. Bu farklı arızalar için de geçerlidir bu mantık. Ben kulaklık olarak varsayacağım. Siz arıza neyse o devreyi bularak devam edeceksiniz. Öncelikle cihazımızın kulaklık soketinin değdiği noktaları bulacağız. Şemamızın anakart görünümünü açtık ve değdiği soketler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B18 0, BD 1802 1801'miş değdiği yerler. Şimdi Ctrl F yapıp BD 1801 yazıyoruz ve bizi gittiği bölüme atıyor burada gördüğünüz gibi. Burada şimdi dikkat edeceğimiz hangi ayağın hangi bobine veya hangi parçaya geldiğine dikkat edeceğiz. L1802, L1801'e, L1802, L1801, 18, BD 1802'ye geliyor soketimizde. Yani buna dikkat edeceğiz. Ona göre yolumuzu çekeceğiz. Burada şuna dikkat edelim. L1801 bobinimiz BD 1801'e geliyor soketimiz, yani anakartta kulaklığın değdiği soketin ucuna. L1801 bobinimizde BD 1802'ye geliyor. Buna dikkat edeceğiz. Buna göre yolumuzu çekeceğiz. Şu şekil ben Paint'te bir hazırlama yapayım. Hem göstererek yapalım. Şu şekil anakartımızdaki görünümü buydu ve kulaklığımızın değdiği uçlar bunlardı. Bunları Paint'te keselim. Şu şekil. Pardon. Kes diyelim buradan. Şu şekil burayı alalım. Diğer bölümde anakartın arka tarafındaki bölüm burasıydı. Buraya yapıştıralım. Yol kopunu nasıl yapacağımızı gösterelim bu amaçla. Şu bizim kulaklığımızın değdiği bölüm. Şu da parçaların olduğu arka taraftaki bölüm. Şu şekil ayıralım bunu. Bir saniye.
Evet. Neydi? BD 1801 L 1801 bobine geliyordu. Şu şekil yolu buraya çekeceğiz. Aradaki yol kopuksa. BD 1802 L1801 bobine geliyordu. Bobinimiz de burada. Onu da buraya yolunu çekeceğiz. Yol kopuklarında yollarımız bu şekil çekiliyor. Kolay gelsin.